Birlikte söylediğiniz şarkı internette çok ses getirmiş. İşte bu yüzden bir kayıt daha istiyorlar.
Stüdyoya gireceğiz yani.
Evet.
Hocam şu aralar olması zorunlu mu acaba?
Evet, sponsor firmanın uygun gördüğü bir takvim var. Değiştirebileceklerini sanmıyorum. Bir sorun mu var? Pek hoşunuza gitmiş gibi bakmıyorsunuz.
Yok hocam, yani benlik bir sorun yok da arkadaşı bilemeyeceğim. Bu okulumuzu temsil etmek istemiyor galiba.
İstiyorum. Yani hocam benim için de sıkıntı yok, sorun yok.
Güzel. O zaman siz şarkı seçimini yapıp kayıt için stüdyo tarihini kararlaştırın. Kalanını ben organize edeceğim.
Tamamdır hocam. Evet. Hangi şarkıyı söylemek istiyorsunuz Asiye Hanım?
Hiçbiri. Ben artık şarkı söylemek istemiyorum Doruk Bey.
Şarkı söylemek istemiyorsunuz yani, öyle mi? Aşık değiliz artık yani. Vay be. İyiymiş. Çok iyiymiş cidden. Bravo. Harika. Ya 5 dakika be. Bir şarkının süresi en fazla 5 dakika ya. O kadar da mı tahammül edemiyorsun bana? Ya bu kadar mı sildin yani beni ha? Bravo ya. Cidden bravo. Tebrik ederim seni. Bayıldım. İyi o zaman. Kendin gidip Burak Hoca'ya anlatırsın derdini. Hocam ben bu çocuğu görmeye tahammül edemiyorum dersin. Olur mu? Ya da utanıyorsan hiç çekinme. Ben şimdi gideyim Burak Hoca'ya anlatayım. Asiye beni görmek istemiyormuş, bana tahammül edemiyormuş diyeyim. Ben gidip anlatayım şimdi.
Ya Doruk tamam ya dur ben söylerim, pislik yapma. Allah Allah.
Aha. Bak. Ne dedi? Duydun mu? Ağzını bozdun az önce.
Ya Doruk sinirliyim sana yani. Tutamadım kendimi.
Olsun. Bu da bir şeydir. Yani suratıma bakmamandan iyidir. Neyse. Şimdi prova yapalım diyeceğim ama onu da istemeyeceksin herhalde, değil mi?
Evet istemiyorum.
Tahmin etmiştim. Hiç şaşırmadım biliyor musun? O zaman tamam, süper. Hadi o zaman dağılalım. Ayrılığımızın tadını çıkartalım. Ya böyle gidelim evlerimizde geberene kadar ağlayalım be ha? Olur mu? Tamam. Hadi bakayım.
Senin yüzünden aptal.
Peşinden bir şey mi fırlattın az önce?
Yo bir şey fırlatmadım.
Peki.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.